Sport Sekans'a hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Videomuza başlamadan önce bir kez daha herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah tuttuğumuz oruçları inşallah kabul etsin. Videomuzda Trabzonspor'un Fenerbahçe'yi pazar günü Papara Park'ta ağırlamasıyla ilgili, derbiyle ilgili notlar ve ardından da Bordo Mavili yönetimin, scout ekibinin son görüştüğü futbolcuyu, transfer görüşmesini yaptığı futbolcuyu sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle derbiyle başlayalım. Trabzonspor e, pazar günü saat yirmi otuzda ezeli rakibi Fenerbahçe'yi Papara Park'ta ağırlayacak. Bordo Mavililer bu takıma e, tüm takım, teknik heyet, tüm camia mutlak üç puan parolasıyla hazırlanıyor. Aslında ligdeki sıralamalara baktığımızda Trabzonspor bu hafta e, Fatih Karagümrük'ü resmen sahadan silerek beş bir e, kazandı maçı. Yine üçüncülük yarışında olduğu Beşiktaş'ın e, Gaziantep'te kaybetmesi sonrası e, kırk dokuz puanla artık üç, e, ligde üçüncü sırada puan farkıyla üçüncü sırada yer alıyor Bordo Mavililer. E, Fenerbahçe ise e, Galatasaray'ın ardından iki puan arkasında ikinci sırada bulunuyor. Yani gerçekten e, Fenerbahçe ile Galatasaray'ın arasındaki müthiş e, amansız şampiyonluk yarışına baktığımızda bu derbinin önemi bir kat daha artıyor. Gerçekten de pazar günü e, Trabzonspor'un e, ligdeki sıralamasının önemine bakmadan e, şampiyonluğu belirleyecek müthiş bir adım olacak. Gerçekten e, bütün Türkiye'nin tüm dikkatiyle izleyeceği bir derbi takip edeceğiz. Çünkü Trabzonspor'un Fenerbahçe'den e, puan ya da puanlar alması halinde e, Galatasaray e, şampiyonluk yarışında gerçekten de büyük bir avantajı eline geçirmiş olacak. Çünkü e, Fenerbahçe'nin yine e, Rams Park'ta Galatasaray'ın konuğu olacağını da düşündüğümüzde bu maçta da puan almasının e, yani iki takımın da e, ne kadar zor bir maça çıkacağını düşündüğümüzde Galatasaray'ın yine seyirci avantajının da üst, üstüne koyduğumuzda Trabzonspor'un Fenerbahçe maçı gerçekten de lig, ligde şampiyonluk yarışını belirleyecek olan bir doksan dakika olarak e, karşımıza çıkıyor. Bu dev maç öncesi Trabzonspor'un en büyük avantajı teknik direktör Abdullah Avcı. Çünkü teknik direktör Abdullah Avcı'nın e, derbilerdeki başarısı ortada. E, Karadeniz deviyle çıktığı derbilerde şu ana kadar e, on yedi derbiye çıktı. altı galibiyet, altı mağlubiyet aldı. Bu sezonun ilk yarısında, e, daha doğrusu iki, ikinci yarısında Galatasaray ve Beşiktaş'a kaybetmesine rağmen beş mağlubiyetle devam ediyor yoluna Bordo Mavili Hoca. Burada tabii Abdullah Avcı'nın Fenerbahçe'ye ise ayrı bir üstünlüğü var. Şu ana kadar Trabzonspor'un başında Fenerbahçe'ye beş kez e, rakip oldu Abdullah Avcı. Abdullah Avcı da Trabzonspor Fenerbahçe'yi üç kez mağlup etti. Bir beraberlik aldı ve sadece bir kez kaybetti. Burada Abdullah Avcı'nın Fenerbahçe'ye karşı bariz bir üstünlüğünü rakamsal anlamda görüyoruz. Ligin ilk yarısında da zaten Trabzonspor Kadıköy'e gelmiş ve tam yirmi altı yıl sonra e, Sarı lacivertli takımı Kadıköy'de yenerek e, liderlikten etmişti Fenerbahçe'yi. Burada Abdullah Avcı tam üç kez bunu tekrarlamış durumda. E, ne zamanki Fenerbahçe'yi yeniyor, yani üç kez e, Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'u e, Fenerbahçe'yi yendiğinde Sarı lacivertliler liderlik koltuğundan e, iniyor bu mağlubiyetler sonucunda. Burada ligin ilk yarısındaki maçta da aynı şekilde olmuştu. Fenerbahçe lider e, olarak mutlak favori olarak Trabzonspor'u Kadıköy'de ağırlamış. Ancak maçı Trabzonspor üç iki kazanarak Fenerbahçe'yi bir kez daha liderlik koltuğundan indirmişti. Şimdi tabii e, pazar günkü maç e, şampiyonluk yarışı için çok önemli. Burada tabii sadece Fenerbahçe değil, sadece Trabzonspor ev sahibi olarak müthiş taraftar desteğini alarak, arkasına alarak e, mutlaka kazanmak istiyor. Ancak bu maçı bir o kadar hatta daha da dikkatli izleyecek olan takım Galatasaray. Çünkü Galatasaray'ın gözü kulağı pazar günü gerçekten de Papara Park'ta olacak. Trabzonspor'un Fenerbahçe'den puan ya da puanlar alması halinde dediğimiz gibi Galatasaray şampiyonluk yarışında dev bir avantajı eline geçirecek. Bu maçta tabii Trabzonspor için e, Uğurcan'ın e, son Fatih Karagümrük maçında e, oynamamıştı sakatlığı nedeniyle. Alanya maçında sakatlanmıştı yirmi yedi yaşındaki eldiven. Ancak çok büyük ihtimalle derbide sahada olacak Uğurcan. Burada Batista Mendy'nin stoper mi yine e, yoksa gerçek yeri orta sahada mı oynayacağı? Stoperde Fernandez'in dönmesi anında Batista Mendy önde oynayacak tabii orta sahada. Gerçek yerinde olacak. Forvet'te yine Pepe'nin oynamasını bekliyoruz. Çünkü fil dişili futbolcu e, özellikle e, Fatih Karagümrük maçında gerçekten de muhteşem bir performans sergiledi ve bunu zaten attığı golle süsledi. Son iki maçtır e, fileleri sarsıyor. Burada benim beklentim Nicolas Pepe'nin yine hücum hattında e, yer alacağı, e, Trabzonspor'un gol ayağı olacağı. Sol kanatta Trezeguet zaten e, gerçekten de belki de tarihinin en iyi dönemini yaşıyor Trabzonspor'da. E, gol atıyor, attırıyor. Yine e, Karagümrük maçında bir gol attı, iki asist yaptı Mısırlı sol kanat. Öbür, e, öbür yanda Visca ki e, çok uzun zamandır e, Türkiye'de top koşturuyor. Visca bu sezon özellikle Abdullah abi geldikten sonra e, eski günlerinden kesitler sunmaya başladı. İkinci kaptanlığa getirildikten sonra daha çok sorumluluk alıyor. Soyunma odasında takımı motive ediyor. E, birebir ilgileniyor arkadaşlarıyla. Gerçekten de tam bir karakter gösteriyor Edin Boşnak sağ kanat. Boşnak sağ kanattan, sağ kanadın formu da çok önemli bu maçta. Trabzonspor dediğimiz gibi A'dan Z'ye derbiye üç puan için çıkıyor. Her şey hazır aslında Trabzonspor için. Ee, özellikle bu sezon Papara Park'ın tribünlerini ki Başakşehir Kupa maçı hariç doldurmakta zorlanan Bordo Mavililer e, Fenerbahçe biletlerini satışa sundu. Bordo Mavili taraftarlar gerçekten hücum etti biletlere. Çok kısa sürede Dün satışa çıkan biletlerin e, tamamı neredeyse bitti. E, yani pazar günü derbide e, futbol şöleninin yanı sıra bir taraftar şöleninde izleyeceğiz. E, derbi kapalı gişe oynayacak. E, Trabzonspor Fenerbahçe maçı kapalı gişe oynanacak. Burada Trabzonspor için bu derbinin şampiyonluğu belirleme adında çok önemli. Ezeli iki takımın ezeli rekabeti zaten ortada. Trabzonspor aslında bütün hedefini bu sezon ligi üçüncü bitirmek, önümüzdeki sezon e, Türkiye Kupası'nı almak ve önümüzdeki sezon e, şampiyonluk mücadelesi verecek olan bir kadro oluşturmak istiyor. Bu yönde de çalışmalar devam ediyor. Tabii ki bu transfer e, çalışmalarından sizlere bahsedeceğim. Trabzonspor önümüzdeki sezon dediğimiz gibi hem Başkan Ertuğrul Doğan hem Teknik Direktör Abdullah Avcı önümüzdeki sezon için çalışmalarına devam ettiği, e, kaliteli futbolcuların e, takıma kazandırılacağını defalarca açıkladılar. Burada tabii devre arasında gelen Borussia Dortmund'dan alınan otuz iki yaşındaki Belçikalı sağ bek Thomas Meunier'in e, çok iyi bir örnek olduğunu belirtelim. Trabzonspor Thomas Meunier tarzında futbolcular üzerinde duruyor. E, burada iki tane e, Trabzonspor için e, yol haritası var. Bir tanesi futbolcunun bonservisinin olmaması. E, ikincisi de dediğimiz gibi hem kaliteli hem tecrübeli olması, gelir gelmez formayı giyip sahaya çıkması ve takıma katkı e, vermesi. Burada Trabzonspor önümüzdeki sezon için hem stoper hem sol bek hem altı sekiz on numara orta saha için hem de forvet bölgesine kaliteli isimler alarak şampiyonluk yarışına katılmak, e, kupalar almak istiyor. E, şampiyonluk sezonunda yaptığı gibi kolları da erkenden sıvamış durumda. Hatırlayalım, Trabzonspor şampiyonluk sezonunda yaz, yaz hazırlık kampına neredeyse transferlerin e, tamamını yetiştirmiş. Bu da uyum sorununu ortadan kaldırmıştı. E, Dolayısıyla Trabzonspor'da bunun meyvesini şampiyon olarak e, toplamıştı. Aynı yoldan devam etmek istiyor. Trabzonspor elini çabuk tutmak istiyor. Lig bittikten kısa bir süre sonra bütün transferleri, takviyeleri tamamlamak istiyor. Gündemde birçok isim var. üç tane, dört tane scout ekibi e, gece gündüz futbolcu taramasında, futbolcular izleniyor canlı olarak, raporlar sunuluyor. Gündeme de dediğimiz gibi birçok futbolcu geliyor. Daha önceki videomuzda Trabzonspor, e, Trabzonspor'un e, sol bek transferi için Juventus'ta forma giyen Alex Sandro ile ilgilendiğini sizlere aktarmıştım. E, it, çizmede, çizme devinin e, iki bin on beş yılında yirmi sekiz milyon euro gibi uçuk bir rakama renklerine bağladığı Alex Sandro'nun sözleşmesinin sezon sonunda bitecek olması nedeniyle Trabzonspor bu futbolcuyla e, masaya oturmuştu. otuz üç yaşındaki Brezilyalı e, savunma oyuncusuyla gerekli temaslar kurulmuştu. Ancak tabii dediğimiz gibi seçenek çok. Gündeme başka bir isim daha geliyor. Aslında geldi. Bu isim Trabzonspor için Alexsandro'dan daha önde. Yani transfer görüşmelerinde daha somut gelişmeler yaşanıyor bu futbolcuyla ilgili. E, kim bu futbolcu? E, Glasgow Rangers'ın e, otuz bir yaşındaki e, sol beki Borna Barisic'ten bahsediyorum. Trabzonspor İskoç ekibinde uzun yıllardır forma giyen otuz bir yaşındaki Hırvat futbolcuyla temaslara başlamış durumda. E, Barisic'in de sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Yani bonservis bedeli ödenmeden transfer edilebilecek bir e, kaliteden bahsediyoruz. Dediğimiz gibi beş altı banko futbolcu e, renklerine bağlamak istiyor Trabzonspor yönetimi. Sol bek için dediğimiz gibi gündeme gelen son isim Barisic. Barisic de Trabzonspor'un e, birkaç kez görüştüğü, e, hatta bu temasların e, tam anlamıyla somut bir hale geldiğini, e, bazı iddialara göre de Trabzonspor'un son detaylar için futbolcuyu İstanbul'a, daha doğrusu Türkiye'ye davet ettiğini e, belirtiyorlar. E, burada tabii e, Barisic ismi e, dediğimiz iki bin on sekiz yılında e, Glasgow Rangers'a gitmiş. Uzun yıllardır burada top oynayan, e, Osijek'ten gitmişti oraya. E, Glasgow İskoç deviyle de iki yüz otuz maça çıkmış, on gol atmış, elli dörtte asist yapmış bir futbolcu. E, Glasgow Rangers bu futbolcuyla sözleşmesi bitecek olan bu futbolcuyla yola devam etmek istemiyor. Çünkü burada e, bir tanıdık isim aslında e, öne çıktı. Rıdvan Yılmaz. Rıdvan Yılmaz'ın e, sol bek pozisyonunda e, yaşı daha da genç tabii. E, daha başarılı olduğunu düşünen İskoç ekibi e, Barisic'le yollarını e, ayıracak. Kendisine yeni bir teklif sunulmadı. Trabzonspor'da bu fırsatı değerlendirerek hemen devreye girdi ve tecrübe abidesiyle ilk temasları kurdu. Şu ana kadar e, güncel piyasa değeri beş buçuk milyon euro olarak gözüküyor e, bu futbolcunun. E, <clears throat> yirmi dokuz maça çıktı bu sezon. Bir gol attı, altı da asist yaptı. E, tüm kariyeri boyunca üç yüz yetmiş beş maça çıkmış, on sekiz gol atmış, yetmiş sekizde asist yapmış. Yani gerçekten son derece üretken, e, Thomas Meunier tarzı, e, hem defansif anlamda hem de hücumda takıma önemli katkılar sunabilecek bir futbolcudan bahsediyoruz. E, Barisic isminin e, gerçekten Trabzonspor yönet-, e, Trabzonspor'da e, somut bir hale geldiğini söyleyebiliriz. Hırvat futbolcular dediğimizde tabii aklımıza e, sezon başında da çok konuştuğumuz, e, daha doğrusu Nenad Bjelica'nın kendi, e, talep, e, kendi vatandaşlarını Trabzonspor'a getirmek istemişti. Orsic, Benkovic türü e, futbolcular alınmıştı. Alınmaya, e, alınmak istenen ancak başarılamayan bir Petkovic forvet için e, uzun uğraşlar verilmişti. Hatta iki üç aylık bir süreç beklenmişti bu futbolcu gelir diye, ancak başarılı olamamıştı. Şimdi artık stoper, e, sol bek içinde bir Hırvat futbolcu Borna Barisic Trabzonspor'un radarında, temaslar kurulmuş, görüşmeler yapılmış, belli bir mesafe yol kat edilmiş durumda. Abdullah Avcı'nın da onay verdiği bu futbolcunun dediğimiz gibi Türkiye'ye son detaylar için davet edildiği e, öne sürülüyor. Hırvatistan milli takımının formasını otuz beş kez giymiş. Tam anlamıyla bir tecrübe abidesi. Yaş olarak da otuz bir yaşında olması nedeniyle e, avantajlı, uzun yıllar forma giyebilir. Thomas Meunier de zaten otuz iki yaşında. E, son derece önemli bir e, takviye olur e, Trabzonspor için. Seviye atlatır. E, sağ kanatta Thomas Meunier'in e, Edin Visca ile uyumu. Solda da artık e, Barisic gelmesi halinde e, Trezeguet ile uyumu e, söz konusu olursa gerçekten önümüzdeki sezon için hem defansif anlamda hem de defans oyuncularının hücuma verdiği katkı anlamında Trabzonspor büyük bir iş yapmış olur. E, kolay kolay sakatlanmayan tam bir istikrar abidesi bir isimden bahsediyoruz. E, üretken, kaliteli bir ayak. Burada Eren Elmalı'nın sezon sonunda e, aslında Eren Elmalı son haftalarda sol bek pozisyonda formunu son derece arttırmış. Thomas Meunier'in etkisiyle daha çok hücuma çıkmaya başlayan, gol, goller atan, asist yapan, deneyen, şut çeken bir e, futbolcu haline gelmişti. E, Eren Elmalı'nın sezon sonunda Fransa'dan bir e, teklif getirme ihtimali var. E, Eren Elmalı'nın ayrılması sonrası e, sol beke Trabzonspor yönetimi Barisic'i yerleştirerek yoluna devam etmek istiyor. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Somut gelişmeler oldukça, yeni isimler ortaya atıldıkça sizlerle paylaşacağız. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarla görüşmek üzere.